Özellikle Türkiye piyasası için Windows sekizin çok büyük bir enerji getireceğine inan- inanıyoruz. Çünkü e, son yaklaşık dört beş aydır piyasada bayağı bir yavaşlama, bir daralma vardı. Ve belli bir yenilik olması gerekiyordu bunun tekrardan e, piyasanın eski günlerindeki büyümelerine dönebilmesi için. E, Windows sekizin entegre olduğu yeni cihazlarımız, bunlar arasında Windows sekizli tabletlerimiz, e, dokunmatik ekranlı ultrabooklarımız, normal dokunmatik ekranlı e, notebooklarımızla beraber çok büyük ihtimalle, özellikle tekrar edeceğim, Türkiye piyasasındaki beklediğimiz e, ve oluşmasını istediğimiz e, piyasa hareketinin Windows sekizin de lansmanıyla beraber oluşacağına inanıyoruz Acer olarak.
I believe that it is a great platform, great products, a great uh, idea, and uh, for me, what is more important is the whole ecosystem around the Windows eight.
Bence çok büyük bir platform, çok iyi bir ürün ve büyük bir fikir. Benim için daha da önemlisi Windows sekizin etrafını saran ekosistem. Tablet bilgisayarlar, dizüstü bilgisayarlar, akıllı telefonlar ve Xbox hepsini bir bütün olarak kullanabiliyorsunuz.
That you have the phone, you have the tablet, you have the laptop, you have the Xbox now.
Microsoft'un çok güçlü bir şekilde karşımıza çıktığına inanıyorum.
Microsoft, I think they are coming very strong. They are coming very strong. What I can say is that uh, our Windows Phone eight X will be in the market from uh, Monday.
Son olarak şunu demek istiyorum. Bizim Windows sekiz yüklü olan telefonumuz H T C sekiz X pazartesi günü Türkiye'de satışa sunuluyor.
So
Windows sekizin lansmanından oldukça ümitliyiz. Ee, dokunmatik ekranlı hem notebooklar hem netbooklar hem tabletler. Ee, aynı zamanda yakın zamanda da telefonlar da e, yakın bir zamanda pazarda yerini almaya başlayacak. Ee, artık elektronik cihazlara çok çok daha fazla dokunmaya başlayacağız.
Uh, thank you very much for asking and meeting you today.
Sorduğunuz için teşekkür ederim.
I think uh, Windows eight is a very interesting new, um, let's say, user experience.
Bence Windows sekiz oldukça ilginç. Farklı bir kullanıcı deneyimi sunuyor. Yepyeni bir görünümle karşımıza çıkıyor.
If you look to this operating platform, uh, gives consumers new dimensions.
Tüketicilere son derece farklı bir bakış açısı kazandıracağı kesin.
I strongly believe, and I say this not only on behalf of myself, but also Sony, that uh, Windows eight has a unique opportunity in the market.
Teknoloji bu tür yeniliklere açık. Bu işletim sistemi tüketicilere yeni bir boyut kazandıracak. Güçlü bir şekilde inanıyorum ki sadece kendim olarak değil Sony adına da konuşuyorum. Windows sekiz pazarda eşsiz bir fırsat olarak karşımıza çıkıyor.
Uh, as Sony, we strongly believe in it. We have good products also to supporting this format.
Sony olarak bizim de bu platformda güçlü ürünlerimiz var.
And I think uh, particular the combination of new format with touch, that's basically where consumers are waiting for.
Bu yeni formatın bir kombinasyonu bizlere dokunmaya daha fazla yöneltiyor. Müşteriler hali hazırda bunu bekliyor.
So uh, we will see from now on a dramatic change in the way how we are using uh, P Cs from today to, let's say, in the next two to three years.
Bundan sonraki iki üç yıllık dönemde teknoloji ürünlerini nasıl daha farklı kullanacağımızı göreceğiz.
Çok yeni bir deneyim. Şu ana kadar alışık olmadığımız bir deneyim ve kendisi için çalışan çok fazla cihaz üreticisiyle beraber galiba durdurulamayacak bir deneyim olacak.